Bir ara bende Umut.
O ne lan Yalçın? Karaktere bak.
Ee, sıkıldım onlardan ya. Bir ara.
<laughs> Canı sıkılı karaktere bak.
Zükerman'ı.
Dedik var.
Nerede?
Dur.
Vurdum da dört canım var.
Dur dur. İnfo alacağım. Tamam dur. JOINUS açıl orada.
Uzun da.
Uzun neresinde?
Gel Memo gel. Bekleme.
Tamam.
Oğlum ben nasıl aldım asist? Ha ben.
Oğlum aldım ya.
İnşallah ünvan değişik değildir.
B gelebilirler belki.
Bey gelmez abi, almayacak beni.
Umut bir ara bak.
Yaptım.
Bomba geldi.
Ara var mı?
Yok. Bir ara bilmiyorum.
Ara.
B yok. A ara yok. B geldi bir.
O uzun iki, uzun iki, uzun.
Yok abi döndüm.
Adam dibime geliyor.
Yakın mı uzun?
Dön kanka bir uzun bilmiyorum.
Arkalı at Yalçın.
Ya dört kişi var lan.
Ananı sikeyim senin.
Hepsi girdi.
Bomba kuruldu.
Da vardı.
Tam kafadan.
Aynen.
Ya siktir git ya. Vurdum iki tane. Gitti gitti. Al Algu.
Uzundalar ikisi ya.
İki kişi.
Ben kaçırdım ipneyi ya. Kaçırmasaydım iyiydi. Beyler sağlam dur hadi. Umut bir ara bak.
Yatacağım yatacağım. Ortaya bakan var mı lan?
Var var var.
Tamam sen de. Evet.
B kurulum girdi.
Ağır
Oğlum ara gelmiş adam ya.
Döndüm döndüm. Orta bıraktı.
Oo.
B kurulum bir can.
Vuramadım ya.
Info.
B B B.
B kurulum bir kanka. Sıktım ona biraz. yetmiş altmış yetmiş canı var.
Ne yok Zuker'in ya.
Ben cağa gittim ya.
Tamam.
Bunlar döner ya.
Döner döner aynen döner. Sağına dikkat et.
Oğlum nerede adam? Buralardaymış solda.
Hadi be oğlum sen pikle.
O kuracak o kanka.
Bomba kuruldu.
Kuracak o kuracak.
O da seni arkalayacak o da ya.
Ortadan at.
Arkalayamazlar.
Kaç canım var ya?
Gösterme. Göstermez.
Burada.
Geçti.
Hazırını görmedin mi?
Evet, lazer gözü.
Ha.
Son anda gördü ama son anda çıktı.
Hemen çıktı vurdu zaten, beş tane var.
Maçı ben sattım ya, sorry. Özür dilerim.
Bir kere vuramadık ya.
Zakir mi? Zakir mi?
Tam kafadan. İki kişi.
Çok iyi.
Üç canım var, döndüm.
B yol var.
Beyto yardım et.
A'ya bakan arkadaş nerede?
B yol. B uzun. B uzun. B Tamam, B uzun, canı yok bunda.
Tara tara Beyto tara, ben vuracağım.
Helal.
Helal.
Hadi hadi el vermeyeyim şunlara ya.
Ortaya sarı atıyorum. Aa, ara geç kalabilirim.
Tam kafadan.
Ya.
B B. B son. B son. B uzun. Anasını siktim oradan. Helal. Adamların içinden geçtim ama.
Bu mal bu ya.
O arkayı duydu kanka. Uzunu duydu, uzunu.
Ben de koşarak geldim.
B oturdu.
B galiba oyun.
Öldüm. B kurulum girdi.
Bir canı var helal.
Bomba kuruldu.
Oğlum.
Yapma be.
Sesi açmam lazım ya. Ses kapalı benim ya.
Aç kanka.
Orada kutularda.
Açtım Joe. Ses açtım. Geliyorum.
Çok el verdik ha beyler.
Abi Beyto tutsana.
Dur dur Recep abi otur da yakın.
Bir oynuyorum amına. <laughs>
Ben de oturdum. Ben de oturdum.
B'ye gittim ben.
Ara geldi.
Var
Ya senin
Helal,
mı?
B'de ne, iş, ne işin var ya?
alırsınız. Yalçın dön A'ya.
Geldim geldim.
Abi sen B'ye niye gidiyorsun ya?
Uzun.
Oğlum B düştü.
Uzun uzun. Uzun arkala. JOINUS hadi JOINUS. Burada önünde.
Buradaydı oğlum bu.
Ama çıktı o. Gelsene mi dönüyor?
Ha bu beni vuran kanka. B yoldaydı bu. Pardon beni vuran bu.
Onu vurdum mu bir kişi?
Vurmadın vurmadın kanka, beni vuran bu.
Tam kafadan.
Helal.
Yalçın arayı tutsana abi.
Ne? Ne?
Arayı tut arayı. B'de ne işin var senin ya?
Oğlum ortaya sarı atıyorum. Recep abi düştü.
Düşmedi.
Düştü.
B yol var iki.
Ha siktir lan bak ya.
Nerede?
Dön dön Umut dön. Umut Bey, Umut Bey'i sal bana dön.
Ağzın ağzın.
Kurdur Recep abi. Hayır önünde. Flash attım oraya.
B, B yol var iki.
Recep abi geldi. Açıl istiyorsan. Gel gel açıl gel açıl açıl.
Dönmeden.
Tam kafadan.
Abi uzun da canı az. Kutu, uzuna bakıyor şimdi. Bu B tarafında ya da B içinde.
Canım dokuz.
Dur tamam bırak kursun oynayalım ya.
B B B B B uzun B uzun. Recep abi dikkat et.
B.
Dur geldim Beyto. Beyto geldim, acele etme.
Mavi de.
Helalsin oğlum be.
Helal.
Mavi takım kazandı.